Hepinize merhaba arkadaşlar. Duru ve Eylül'ün Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yine Fashion Famous oynuyoruz Roblox'ta. Ay, mesaj geldi. Evet. Şimdi e, e, yirmi saniyemiz kalmış. Bu yirmi saniye içerisinde biraz konuşalım. Evet arkadaşlar, bu arada bir önceki videoyu beğenen, beğenen arkadaşlarım varmış. Yorumlara yazmışlar. Ben de çok mutlu oldum bu konu e, sonrasında. Ee, şimdi üç saniyemiz kaldı. üç, iki, bir ve evet. Şimdi konsept belirlenecek. Bakalım ne olacak konseptimiz. Evet. Hepinize merhaba diyor. Konsept going to a wedding, yani düğüne gidiyorum konsepti. Pardon. Bence gayet iyi ama e, ben herhalde gelin olurum. Genel olarak zaten o olur <laughs> yani. Wedding düğün demek İngilizce'de, o yüzden öyle. Gide- gidelim bakalım ne seçeceğiz. Güzel böyle gelinlik gibi bir şey yoktur ama bakacağım. Bunlar zaten olmaz. Uygun değil. Evet. Şu elbise çok hoşuma gitti aslında. Hatta etek diyelim biz buna. Bu eteği giyelim. Bence bu beyaz kalabilir. Gayet güzel olur. Bence zaten başka da renk olmaz buna. Ee, şimdi başka bir şey üstüme giydim. Ki hani üstüm atlet <laughs> olarak kalmasın. Hani bize atlet giydiriyorlar oyunun başında. Şimdi bir düğün topuzu gibi bir şey arıyorum. Yani topuz olacak. Daha güzel olur hatta. Ama öyle bir şey bulamazsam saçımı açık bırakabilirim. Veya başka bir şekilde toplamış olabilirim. Fark etmez yani. Ee, şimdi burada arkadaşlar şunu fark ettim ki çok fazla e diyorum. O yüzden yapabileceğim pek bir şey yok. Evet, şimdi bir tane topuz buldum. Bu topuzu renklendirmem lazım yani saçımı sarı olsun. Bence gayet güzel oldu. Kumral bir renk. Zaten yüzüm pek gözükmüyor ama olsun. Yine de zaten şimdi makyajımı değiştirdiğimde yine, yine e, zaten değişecek. Buradan güzel bir yüz arıyorum. Bakalım. Şurada bir yüz var ama olmaz galiba. Bakalım bakalım neler var burada. Evet, şu yüz güzelmiş. Evet. Bu bence gayet tatlı oldu. Şimdi başka şeyler bakacağım aksesuar için ama pek aksesuar takabileceğim bir şey yok herhalde. Ee, bakalım burada neler var. Burada pek takabileceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten bir şey de yok. O yüzden e, yapacak bir şey yok. Evet.
Arkadaşlar bu arada bugün bir video attım. Video, yani bugün iki video, bu ikinci videom olacak. Bugün iki video attım. Yarın da eğer iki video atamam ama bir tane video atabilirim yarın. Bu arada arkadaşlar e, oynamamı istediğiniz veya e, yani Eylül'le birlikte oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bekliyorum. Evet, ben bu arada hala <laughs> oynamaya devam ediyorum. Konuşurken de evet böyle bir şey eklemişim saçıma. Heh, şimdi kaldırdım, tamam. Zaten doksan üç, doksan iki, doksan bir bir dakikaya az kaldı. Bir buçuk dakika diyebiliriz aslında. Süre yeah. Eteğimi değiştirmek istiyorum. Daha böyle kabarık bir şey olsun istiyorum. Veya üstümü de değiştirmek istiyorum ama bunun rengi mavi olsa. Yok, olmadı ya arkadaşlar. Of. Maalesef fazla şeyler giyemiyorum. Şunu maviyi çıkaralım buradan. Tam diyelim. Tamam. Şimdi bakalım buradan. Üstümü çok değiştirmek istiyorum aslında ama değiştirecek üstüme başka bir şey giyemeyeceğim. O yüzden şunların üstleri çok güzel ama işte bunların da eteklerinin kabarık olması lazım bana göre. O yüzden olmadı. Evet. Giyemiyorum zaten de. kırk saniyemiz kaldı. Ve evet. Bence tamamdır ya. Yani bakıyorum öyle ama sırf süreyi geçirmek için bakıyorum. Hmm. Evet. Şimdi bakalım buradan başka ne bulabilirim? Bunu değiştirmek de istiyorum ama rengini. Yok ya. Bence değiştirmeye gerek yok. Arkadaşlar bir şey, bir tane etek eklemişim ama. Evet arkadaşlar et, ekleyebilirim. Güzel gibi geldi bana sanki. Ee, tamam. Bence okey oldu ya. Hem daha kabarık oldu. Ben öyle kabarık şeyleri de severim ama kendim giymem yani. Hani ne bileyim, Barbie'ye, oyuncak bebeklere falan giydirebilirim sadece. Going to a wedding diyor. Biliyorsunuz zaten düğüne gidiyorduk. Şimdi New York'tayız ve herkese hoş geldiniz diyor. Bakalım. Olivia Rose nokta nokta diye birisi. Bence bu kızın konsepti düğüne hiç uyumlu olmamış. Yani <laughs> şu an öyle şey değilim ben. Fashionista değilim. Hani çok böyle modelle ilgilenen birisi değilim ama bence. Evet, şimdi sırada ben varım. Burada az öncekine iki puan verdim. Evet. Bence çok güzel oldu benimki. Bakalım böyle danslar falan bir şeyler yapayım da <laughs> bari.
Şey olsun. Evet. Prenses Rapunzel diye birisi. Rapunzel. Evet. Bence bu kişinin şey yani konsepti hiç uyumlu olmamış. Kendisi de hiç uyumlu olmadığını düşündüğüm için ben bu kişiye puan vermek istemiyorum. Böyle birisi var. Bu kişi bence düğüne hiç uyumlu yapmamış. Ama aslında hoşuma gitti diyebilirim. Çünkü pek de iyi değil aslında. Yani karar veremedim. İşte iki puan versem yeter bence. iki veya üç puan. Chloe, arkadaşlar ismini okuyamıyorum bu kişinin. Oo, bu kişi bayağı güzel olmuş. Yani hani bu benimle yarışır ama sadece tacını beğenmedim. Öbür türlü bu benimle yarışır arkadaşlar. üç puan getir verebilirim buna. Hatta dört bile verebilirdim. P B Barham diye birisi. Bence bu aşırı güzel olmuş. Düğüne hani ne bileyim gelen arkadaşı falan olan bence aşırı güzel olmuş bu. Buna beş puan verebilirim yani. Daha dört belki, fark etmez. Bayağı güzelmiş çünkü. Evet, bitti galiba. Evet. Bakalım kazananlar kimler? Evet arkadaşlar, birinci o benim güzel dediğim kişi. Üçüncü de benim hani o beş puan verdiğim kişi. İkincisi arkadaşlar ben oldum. Yine ikinci oldum galiba. Bir öncekinde de ikinci olmuştum. Tam hatırlayamadım. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim. Abone ol tuşunun yanındaki küçük zile de basarsanız tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.